Erkeklerle ilgili şikayetler var. Ama teşvikle beraber erkekler toparlanabilirler. Bak benden söylemesi. Allah aşkına donunu çıkardığın gibi yere niye bırakıyorsun? Buradan alacaksın, kirli sepetine atacaksın. Çorapların nerede? Ne arıyor orada? Sürekli yapmadıklarını görüyoruz, yakalıyoruz ve bunu söylüyoruz. Bu yanlış. Onun yerine yaptığında görelim. Diyelim ki çamaşırlarını kirli sepetine attı. Takdir et, teşekkür et, ödüllendir. Hayatım, teşekkür ederim. Kirli sepetine atmışsın çamaşırlarını. Çok hoşuma gitti. Ödül, gel yanağına bir öpücük. Onun için çözüm erkeğin yapmadıklarını, hatalarını, kusurlarını bulmak değil. Yaptığı güzel şeyleri yakalayıp istediğin şeyleri yaptığı anda takdir edip, teşekkür edip ödüllendirmek. Hüner burada. Akıllı kadın bunu yapar. O zaman erkek ne istiyordu? Teşvik edilme duygusu. O teşvik edilme duygusuyla beraber de erkek senin istediğin noktaya gelir. Bak benden söylemesi. Ama erkekler de şunu görmeli. Sorumluluk sahibi erkek istiyor kadınlar. Ben gerçekten eşime güvenebilmeliyim diyor. Benim zor durumumda benim yanımda olmalı, bana destek olmalı diyor. Bunu yapan sorumluluk sahibi erkeklerle kadınlar daha çok gurur duyuyor. Daha çok seviyorlar, daha çok bağlanıyorlar. Bak benden söylemesi.